Basına ve aziz milletimize. Bizler Türklüğün sistemli biçimde tasfiye edildiği, milletin sesinin bastırıldığı, adaletin ise iktidar ve muhalefet arasında kaybolduğu bir dönemde Türk milliyetçilerinin onurlu duruşunu temsil etmek, bu aziz vatanı yeniden ahlak, adalet ve akıl ile buluşturmak için büyük bir inançla Anahtar Parti saflarına katıldık. Bu bizim için bir tabela değil, bir davaydı. Ve biz bu davaya yalnızca ismimizle değil, ömür verdiğimiz birikimimizle, alın terimizle, inancımızla girdik. Ama çok geçmeden anladık ki bu partiyi yönetenlerin derdi ne teşkilattır, ne emek, ne de millettir. Denizli yapılanmasında arkadaşlarımızla birlikte çok büyük emekler verdik. Lakin ortak akıl prensibiyle yürütüleceği ilan edilen bu yapıda genel merkez tarafından atanan kurucu il başkanı ve çevresindeki birkaç kişi istişareyi yok saymış, karar alma süreçlerini tek eline almıştır. Zamanla parti içinde milliyetçi duruş hedef alınmış, kadrolarımız sessizce tasfiye edilmiş, Anahtar Parti göz göre göre siyasal İslamcı bir yapıya bürünmüştür. Bu dönüşüm tüm teşkilat tarafından açıkça ve acıyla fark edilmiştir. Siyasette itibar itirazdandır diyenlerin itiraz eden herkesi susturduğuna, genel merkeze sunulan sayfalarca raporun, dilekçenin, belge ve şikayetin bilinçli bir şekilde görmez gelindiğine şahit olduk. Anladık ki bu partide büyümek istememekle, aksine her anlamda gelişimin önüne bilinçli bir şekilde duvar örülmektedir. Ve nihayetinde il ve ilçe kongreleriyle demokratik usullerle seçilmiş yönetimlerimiz antidemokratik, ilkesiz ve haksız bir kararla görevden alınmış, yerlerine ise liyakatsiz isimler atanmıştır. Bu tabloyla birlikte uğruna mücadele ettiğimiz tüm değerler artık anlamsızlaşmıştır. Adını Alparslan'dan, Anadolu'dan, Atatürk'ten aldığını söyleyen bu parti aslında yalnızca bir soyadına yaslanan biat kültürüne esir olmuş, fikre değil, sadakate göre şekillenen şahıs merkezli bir yapıya dönüşmüştür. Halka değil, şahıslara, ilkelere değil, menfaat ilişkilerine, Türk İslam ülküsüne değil, siyasal İslam propagandasına, eyleme değil, içi boş söylemlere yönelen bu yapının içinde yer almak artık bizim için ne anlamlıdır ne de onurludur.
Yavuz Bey'e uyarımdır. Türkiye'nin siyasi ortamında kendisine yer bulmak istiyorsa, teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısı dahil liyakatsizleri bir an önce yanından uzaklaştırmalıdır. Açıkladığımız tüm sebeplerle siyaseti çıkarın değil, milletin hizmetine adayan, şöhretin değil, ahlakın peşinden giden, eğilmeden yürümeyi şeref bilen bizler Anahtar Parti'deki tüm, tüm görevlerimizden ve üyeliklerimizden onurumuzla, gururumuzla ve tertemiz vicdanımızla istifa ediyoruz. Çünkü biz biat ederek değil, dik durarak yürümeyi seçiyoruz. Söylemle değil, eylemle var olmayı benimsiyoruz. Ve biz bu milletin adını sadece nutuklarda değil, çilesinde, sofrasında, sokağında yaşayan insanlarız. Türk milletinin değerlerini çıkar masalarına koyanların değil, o değerler uğruna ter döken, bedel ödeyen, baş eğmeyenlerin safındayız. Bu süreçte sözümüzü söz bilen, derdimizi dert bilen, bizimle yol yürüyen, gecesini gündüzüne katıp omuz veren tüm kıymetli dava arkadaşlarımıza en içten şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Bu duruş şahıslara değil, milletin istikametine, makama değil ahlaka, menfaate değil mücadeleye bağlıdır. Bundan sonra da aynı inanç ve kararlılıkla aynı değerleri savunmaya, nerede adalet varsa onun yanında, nerede haksızlık varsa onun karşısında olmaya devam edeceğiz. Bir deyişle yola çıktıklarını yolda bulduklarına değişirsen hem yolunu kaybedersin hem de dostunu. Seçimle gelen seçimle gider sözünü de Ankara'ya hatırlatıyorum. Bu durumu kamuoyunun vicdanına arz ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Arkadaşlar.